Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi Mediamarkt sunar.
Beşiktaş bölümüne hoş geldiniz. Derbide Fenerbahçe tarafını konuştuk. Biraz da Beşiktaş üstünden gideceğiz. Ee, Beşiktaş'ta belirsizlik biraz daha fazla doğal olarak. Rozier cezalı, Montero cezalı ki bu adamlar olsa bile eksikler vardı.
Çok eksik var.
Ee, yani arka hatta yine Vida'nın yokluğu var. O yüzde yüz olmamakla birlikte yani yüzde doksan yok gibi ama Vida böyle çok büyük bir fedakarlık yapıp ülkesinden dönerse, babasının bir sağlık sorunu varmış. Tekrardan geçmiş olsun e, diyelim ona da. Ee, Vida dönerse ancak başka bir şey olabilir. Başka bir rotasyon olabilir. Burada bir dağınıklık var. Josef döndü ama Can'ın durumu belirsiz. Kim oynayacak yani oradan üçün ikisi de oynayabilir. Ama muhtemelen tecrübeye yaslanmak her zaman bu tarz maçlarda daha akıllıcı olur.
Hı hı.
Böyle bir e, yapı çıkabilir. Ters tarafta Kerem oynayacak. Rıdvan var. E, burada da klasik hatta yerleşen bir N'Koudou. Aslında belki de N'Koudou'dan başlamak lazım.
Hı hı.
E, Beşiktaş adına da e, ciddi bir sprinter e, eksiği vardı. Çünkü sonuçta topu ayağıyla, ayağında kullanan adam. Yani burada bir güçlü ve şey bir figür var ama ne olursa olsun stoperlerin kucağında bir adam. Öyle o kadar da hızlı kullanabildiği zaman kontratak zaten. Yani o başka bir şeye dönüşüyor. Arka tarafta komple yok. E doğal olarak bu bölgeye kalıyordu o iş. Alex Teixeira'nın da artık sönmüş patlayıcılığı ki yani patladığı zaman da iyi patlıyordu yani eski tüfek böyle.
Ba- bayağı eski o ama çok eskide kaldı.
Bayağı eski tüfek.
Hı.
Çok eski tüfek öyle hani önemli olan.
Ya aslında yaşı o kadar geçmedi de e, fazla gözden gözden ırak ligde fazla oynayınca çok geri gidiyor oyuncular fizik olarak.
Patlayıcılığı eridi.
Hatta Mandzukiç'e bir devre yetmişti mesela. Biraz gitti Arap Yarımadası'na, hemen adam futbolu bıraktı sonra.
Direkt. <laughs>
Fizik olarak çok gidiyor.
Ee, biraz da evet yani o Alex Teixeira'nın bir de bazı oyuncuları fiziksel özellikleri yapıyor.
Hı hı.
Alex Teixeira her zaman yani top tekniği iyi bir oyuncuydu ama top tekniği onu top class, world class yapmıyordu yani. Mesela Alex e, dünya futbolunu çok iyi kandırdı mesela.
Evet.
Adamın zihni ve tekniği gerçekten dünya çapındaydı. Fiziği o kadar zayıftı ki insanlar biraz kandı. Hani yapamaz büyüklüklerde diye ısrar edilmedi.
Hı hı.
Fenerbahçe'de geldi burada kulüp, kulübü başka seviyeye taşıdı yani adam.
Hı hı.
Ee, o mesela yaşlansa da çok acayip bir şey kaybetmiyor Alex mesela.
Evet. Zaten zekası topa vurma kabiliyetiyle fark yaratıyorsun.
İş yapıyor. Ama böyle fiziğiyle iş yapan adam mesela e, gücü, patlayıcılığı da işin içine kattığı zaman mesela Adriano yavaşladı ve güç, gücü kuvvetten düşünce Adriano yok oldu yani.
Hı hı.
Baba şeydi hani shot power doksan dokuz, sol shot power gerçek Adriano yani.
Evet evet. Sol bek Adriano değil. <laughs> Inter Adriano.
Ee, yani bazı futbolcu fiziği mesela Alex Teixeira o, o inanılmaz atletizmi teknikle birleştirebildiği için fark yaratıyordu.
Hı hı. Evet.
E, o inanılmaz atletizmi çekince sıkıntı yaşadı. O yüzden sprinter diyemeyiz.
Hı hı.
Yani sprinter olsa bir Türkiye Ligi'nde oynamaz yani Alex Teixeira.
Sprinter bir tane adam var zaten geriye kalan Beşiktaş'ta.
Ee, ve ben çok takdir ediyorum. Ya ben transfer edilirken beğenenlerden biriydim açıkçası.
Hı hı.
Yani Ee, o dönem mesela Konoplyanka çok konuşuluyordu. Konoplanka'dan daha önde görüyordum. Çünkü bu lige farklı bir özellikle ağırlık koyabilecek bir adamdı ama oyunu bil, o kadar ham, o kadar bilmediğini gösteriyordu ki. Hani sanki on sekiz yaşında almışsın işte senin gibi Afrika U on Afrika U on yedi şampiyonasında <laughs> birinci tur maçında falan işte altı yüz kırk dört yüz seksen izlerken bulunmuş gibi bir oyuncu.
İsmaila Sarr. İs- o gerçek mi orada? İsmaila Sarr'ı raporlayacağım.
Ha biliyorum.
E, fotoğrafı yok. İsmaila Sarr o zaman da Senegal'de bir yerde oynuyor. Hani kulübü de e, tam böyle şey değil. E, Af- Afrika kupalarına katılan bir kulüp değildi. Bildiğin yoktu adam yani. Fe- Facebook sayfasını buldum çocuğun. Oradan fotoğraf böyle ters şapka takmış öyle fotoğrafla raporlamıştı. <laughs>
Ee, yani o ya, hamlık derecesi o gibi ya yirmi yedi yaşına geldi belki ama ya, hakikaten öyle oynuyordu. Bayağı Türkiye Ligi'nde oyunu öğrendi abi. Biliyor, sadece öyle hani ben atam önüme atayım da yani koş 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 çalıma atmıyor. Atletizmini kullanıyor ama repertuarı genişledi yani. bir iki iş yapan adamdan yedi sekiz işe döndü.
Evet.
O yüzden de penaltı da alıyor. Gol de atıyor. Biraz yani Beşiktaş üstüne koydu bence. Böyle bir profili Premier Lig'de çizse ya Tottenham'dan düşerdi ama şeye düşmezdi. Ee, yani Bournemouth'un beş yıl oynayan adamı olurdu mesela.
Bre- Brentford'da falan takılırdı aynen. Doğru diyorsun ama e, şu aslında özetle şu, N'Koudou e, frene basmayı öğrendi. Yani frensiz bir oyuncuydu. Frene basıp da ne yapması gerektiğini de öğrendi.
Sadece gaz. Otur. <laughs>
<laughs> Sadece gaz var. Ya işte topla birlikte çıkıyor ya adama vuruyor, adama tosluyor ya da out'a çıkıyordu ya da işte hakikaten e, kaleye kadar gidiyordu.
Hı hı.
Ama şu anda topa bastıktan sonra ne yapması gerektiğini öğrenmeye başladı. Sergen Hoca döneminde de başlamıştı bu. Geçen sezon özellikle.
Hı hı.
Aynı şeyi şu anda aynı şeyi e, Beşiktaş'ın takım olarak da yapması lazım Valerien Ismail döneminde.
Son bölümünde.
E, burada her zaman söylediğimiz şey şu, e, Valerien Ismail kendi oyununu oynatması için, yani yüzde yüz en azından yüzde seksen, yüzde doksan oranında oynatabilmesi için bayağı bir takviye ihtiyacı var. Özellikle savunma hattına. Bu arada yani benim idealimde üç tane üç, üç savunmacı değiştirmek var. Yani imkan olacak abi. İmkan olsa üçünü değiştireceksin durumu var ama yani derbide mevcutlardan da ikisi yok. Ee, o yüzden bayağı eksik bir savunma hattı. Ama e, özellikle Kayserispor maçı şunu gösterdi. Ee, abi bir noktada Beşiktaş'ın bu oyunu değiştirmezse maçına göre, işte Giresunspor maçı gösterdi, Kasımpaşa maçı gösterdi. Hani bunlar zaten Beşiktaş'ın test maçları Valerien Ismail döneminde. Ama gelecek sezon artık Beşiktaş hedefe yürüyeceği zaman e, evet adam eklemesi lazım ama hocanın da bir oyun eklemesi lazım. Yani Beşiktaş'ın da e, frene bastığı zaman ne yapması gerektiğini biraz daha iyi biliyor olması lazım. Yoksa öbür türlü iş çok fazla rulet, e, rulet oyununa dönüyor.
Rulet oyununa dönünce N'Koudou'nun varsa bazı maçları çözebilirsin. Ee, o sprinterliğiyle daha fazla fark yaratabiliyor ama her zaman işte Kasımpaşa gibi çok dengeli seni karşılayan rakiplere karşı problem yaşıyorsun. O yüzden Beşiktaş'ın biraz daha topa bastıktan sonra da ne yaptığını bilen bir takıma evrilmesi lazım.
Ee, çok popüler olmayan hani şeyler, yabancılar unpopular opinion diyor.
<laughs>
Biraz öyle bir şey olacak. Yani çok daha Türkçe söyleyeyim küfür yiyebileceğim bir görüş. Ama söyleyeceğim abi, şey yapmayacağım. Öyle e, eyyam yapmayacağım.
Hı.
Bu hatta şöyle bir hamle bence şu an mevcut yapıda daha mantıklı olabilir. Çünkü abi Umut Meraş'ı, Umut, Umut'la ben konuştum. Ertuğrul'la da röportaj yaptım biliyorsunuz. Le Havre'da nasıl oynadıklarını ben biliyorum. Le Havre'da aslında e, yani modern bir sol bek gibi oynatılmadı Umut. Hı hı. Açık söyleyeyim. Yani oraya gidip hani Fransa ikinci liginde normalde şey dersin, hani daha inovatif, daha işte beklerin uçtuğu, kaçtığı, e, hani biraz daha doğru yerleşilen bir lig zannedersin ama Le Havre'da beklentiler tutmayınca e, Paul Le Guen hem Umut'u hem Ertuğrul'u şey kullanmış. Baba sen Ertuğrul'a demiş ki sen vur, uzun vur. Hı. Al ayağından şişir yani. Pas yap dememiş. Umut'a da sen çakılı kal demiş. Ya bu adam zaten yarı sol stoper oynayan bir adam. Yani sol bekte de. Ya bu, bu bayağı aslında içeriden bir bilgi diyebileceğim tarz bir şey. Doğal olarak
Hatta milli takımda da benzer oynuyordu Şenol Güneş zamanında.
e, bu adam zaten bindirmesiyle inanılmaz böyle inanılmaz bir bindirmeci oyuncu değil. E, aslında fizik kapasitesiyle, gücüyle oynayan bir oyuncu ve bence bek stoper tanımına Beşiktaş'ta oynayan tek oyuncu. Yani Rozier de denen, denenebilir. Rozier daha üst düzey olduğu için kotarabileceğini düşünüyorum ben yine. O daha modern bir hamle olur ama klasik bir stopere dönüştürülebilecek ilk oyuncu Umut Meraş yani. E burada Montero da yok. E, Vida da yok. E, doğal olarak mesela Wellington'u bu tarafta kullanmak daha mantıklı. Daha normalde de oynadığı bölge. E, hani topla çıktığı, alışkın olduğu bölge. E topla çıkmada da zaten Wellington'u kullanıyorsun. Adam driblingini buradan aç. Bir top verir misin kardeşim?
Buyur kardeşim. İstediğin top olsun.
Burada adam topla çıkan da bu. E, doğal olarak burada biraz daha buraları bilen, e, Rıdvan'ın da rahat ettirecek. Yani Rıdvan'ın da hücum performansını arttıracak bir hamle. Daha mantıklı olabilir. E, Serdar da zaten iki stoperin arasında hava toplarını süpürecek yerden. Zaten Cenk'e biraz da hafif deli doluluk da var Serdar'da. Bence orta stopere de uygun bir oyuncu. Bence daha mantıklı olur. Ee, yani Necip'in yani her yamaya da Necip'i yapmak bir noktada Beşiktaş'ın kapasitesini de aşağı çekiyor bence. Abi her boşluğa e, işte onu oraya koyayım. Stoper eksik Necip'i koyayım. Orta saha eksik Necip'i koyayım. Sağ bek eksik Necip'i koyayım. Ama bu bölgelerde oynarsa değerlenebilecek, kendini bulabilecek başka oyuncular da var. Yıllardır Beşiktaş rol oyuncusu bulmuyor. Biraz o tembelliğe yetiyor, anladın mı? Her şeye ya tamam hani ya şey var ya Sergen Hoca, yabancısını hesaplayamadı. Hani Necip girişte falan.
<laughs> Hesap, hesap yapana kadar Necip girsin.
Hani anladın mı? O ona dönüyor, anladın mı? Yani hesapla uğraşma, kitapla uğraşmamın biraz hesap kitap hocası zaten Valerien Ismael. Biraz hesabını kitabını yapar. Bence bu daha mantıklı bir hamle. Ve daha doğru bir hamle abi.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi Mediamarkt sundu.